Eda, küçük bir kasabada yaşayan, sakin ve düz bir hayat süren bir genç kızdı. Üniversiteyi bitirmiş, büyük bir şehirde iş bulmayı umuyordu ama şimdilik Starbucks'ta çalışıyordu. Bu dükkan her gün aynı müşterileri, aynı rutinleri gördüğü bir yerdi. Eda için günlerin birbirinin aynısı olması aslında rahatlatıcıydı. Çünkü bildiği tek şey vardı: düzen. Her akşam biten mesai, her sabah aynı saat başlayan vardiya. Tek düzelik ona güven veriyordu. Bir akşam, işte o kadar monoton geçen bir günden sonra dükkanın kapısının açılmasıyla rutin her şey bozuldu. Kapıdan içeri giren adam o kadar garipti ki Eda birkaç saniye dona kaldı. Vücudu genişti, gözleri kapalıydı ve gözlerinin siyah olması ona korkunç bir şekilde yapay bir his verdi. Yüzü solgundu, elleri paslıydı. Adam kararmış gözleriyle Eda'ya bir bakış attı. O bakış o kadar karanlık ve boştu ki bir an gerçekten de görmemişti gibi düşündü. Duygusal olarak soğuk bir hissiyat vardı ama Eda bunu önemsemedi. Birkaç saniye sonra adam içeri girdi ve bir şey söylemeden siparişini vermeye başladı. Eda siparişi hazırlarken o adamın sesindeki boşluk gerçekten de bir şeylerin yanlış olduğunu hissettirmişti. Yine de dikkat etmeliyim diye düşündü ama gözlerindeki bu boşluk çok rahatsız ediciydi. Adamın söyledikleri de tuhaftı. Sanki kelimeler ağzından çok yavaş bir şekilde çıkıyordu. Her kelimenin arasında bir boşluk vardı. Eda başını hafifçe eğdi ve siparişi hazırlarken adamın hala ona bakıp durduğunu fark etti. Bir an bu bakışta garip bir şey vardı ama Eda bunun sadece yoğun iş temposunun bir sonucu olduğunu düşündü. Yine de içinden bir korku dalgası geldi. İlk başta hiçbir şey farklı değildi. Eda işini yapıyordu ve adamı düşünmeden bir kenara bırakmıştı. Ancak o gece bir şeyler değişmişti. Eda sürekli bir rahatsızlık hissediyordu. Dükkan kararmış, yalnızca floresan lambalar hafif bir ışık veriyordu. O anda garip bir his geldi. Adam aniden durdu ve yavaşça geri döndü. Eda'nın yanına gelmeden önce tekrar kafasını kaldırıp ona bakıyordu. O bakış. Gerçekten de bir şeyler garipti. Adamın gözleri neredeyse boştu. Sadece siyah bir derinlik vardı. Biraz sonra Eda adamı tekrar bir köşe masada otururken gördü. Ama birkaç dakika sonra yerinde değildi.
Eda dikkatini başka bir yere vermeye çalıştı ama gözleri sürekli o adamın olduğu yeri arıyordu. Birden boşluktan ses geldi. "Bir şeyler oldu," dedi. Eda yavaşça dönüp bakınca adamın yüzü kararmıştı. Bir siyah boşluk vardı. Burası artık bir başka yerdi. Zaman ve mekan kaybolmuş gibiydi. Eda korkarak bir adım geriye gitti. Adam yine yavaşça hareket etmeye başladı. Şimdi gözleri Eda'nın gözleriyle paralel bir şekilde baktı. Eda o andan sonra geceyi yalnızca geçiştirme niyetiyle devam etti. Ama içindeki korku ona durmaksızın rahatsız edici bir şekilde varlığını hissettiriyordu. Kapı birden çaldı ve içeri iki adam girdi. O kadar gariptiler ki Eda'nın tüyleri diken diken oldu. İlk başta normal insanlar gibi görünüyorlardı ama yavaşça diğerlerinden farklı olduklarını hissetmeye başladı. Zeynep yavaşça gözlerini aralarındaki birine dikip bakmaya başladı. Adamın vücudu tuhaf bir şekilde parlak görünüyordu ve bu parıltı Eda'nın aklında bir şüphe doğurdu. O andan sonra Eda'nın gözleri bütün ortamı taramaya başladı. Bir şeylerin çok yanlış olduğunu fark etti. Yavaşça ilerleyen figür ona yaklaştı. Tam o sırada gözlerinde bir ışık parladı. Adamın gözleri sanki derin bir boşluk gibi bakıyordu. Gözleri boş bakıyor ve her an Eda'ya yaklaşırken gizli bir güce sahipmiş gibi bir hava yaratıyordu. O kadar güçlüydü ki Eda yaklaşmaya çalıştı ama sadece durmak zorunda kaldı. O adamın bakışları ona içsel bir korku vermişti. Duvarda gözleri görünen yansıma neydi? Eda'nın gözleri bu kez gerçekten kaybolmuştu. O adamın bakışları artık tamamen siyah hale gelmişti. O an Eda içsel bir huzursuzluk hissetti ve cebindeki telefonunu çıkarmaya çalıştı. Ama parmakları titriyordu. Bir ses kulağında yankılandı. "Bir insan bir an için bir şeyleri hatırlamalı," dedi o gölge. Bütün dünya bir anda değişti ve Eda son bir çığlıkla odadan kaçtı. Kapı arkasında kaybolmuştu. Eda'nın peşinde bir şeyler vardı. Siyah bir boşluk her zaman ona yaklaşıyordu. Bir şeyin yanlış olduğunu biliyordu. Her şey garipti. Çünkü gerçek zamanla kaybolmuş gibiydi. O adam tamamen kaybolmuştu ama gerçekten de çok yakındı. Az sonra geceyi kapalı şekilde geçirdi. Zamanla kesintiler başlamıştı. İşte o an gözlerindeki derinlik tamamen kaybolmuştu ve artık çıkamazdı. Çünkü gelen Azrail'di.